Önce rüzgar sanırlar, sonra fare ya da diğer hayvanlar olabileceğini düşünürler. Fakat bu sesler gecenin tam ortasında tüm köy sessizliğe gömülmüşken tavan arasında yankılanan ayak seslerine, duvarlarda ansızın beliren tıkırtılara ve camlara vuran soğuk bir rüzgara dönüşür. Ailenin çocukları geceleri korkarak uyanmaya başlar. Küçük kız odasının köşesinden kendisine bakan gölgeler gördüğünü, bir elin onu yatağından çekiştirdiğini anlatır. Anne ve baba kızlarının gördüklerini bir kabus olarak değerlendirse de aynı gece salonda eşyaların yer değiştirdiğine şahit olurlar. Örneğin oturma odasındaki halı sabah olduğunda bambaşka bir yerde, mutfak sandalyeleri ise ters çevrilmiş şekilde bulunur. Anneanne ise evin bahçesine çıktığında asırlık incir ağacının altında gece boyunca birinin yürüdüğünü, fısıltılar duyduğunu söyler. Bu fısıltılar rüzgarla karışıp evin içine kadar taşınır. Giderek çoğalan bu olaylar ailenin huzurunu tamamen bozar.